Çocuklar düşe kalka oynaya güle.
Ama bugünün düzeninde cebinizde paranız varsa özel okullara götüreceksiniz. Cebiniz varsa özel öğretmenlerle öğreteceksiniz. Ve bu ülkenin gençlerini birlikte yarıştıracaksınız. Biz eğitime sınırsız destek diye çıktık. Meclis üyelerime yürekten teşekkür ediyorum. Meclis, belediye bütçemizin yüzde otuz üçünü eğitime harcamış bir belediyeyiz.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın.
Bu gençler kendilerini sevmeyi öğrenmeli. Eğitmen arkadaşlarımın ana görevlerinden bir tanesi bu. Bu genç arkadaşlarım ailelerini sevmeyi öğrenecekler. Bu genç arkadaşlarım buralarda yaşadığı kenti sevmeyi öğrenecekler. Ve en önemlisi bu genç arkadaşlarım burada bu ülkeyi sevmeyi öğrenecekler. Ve sağlıklı ve zinde doğru olabilmek adına da spor yapacaklar.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Sağlık konusunda da bugüne kadar üç yılda dokuz bin altı yüz kişiye sağlık hizmeti götürdük. Sosyal güvencesi olmayan vatandaşlarımızın bütün sağlık